Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Kader ve Kaza ünitesinin sonundaki e, Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayeti olan Ayetel Kürsi ile devam edeceğiz. Öncelikle Ayetel Kürsi'yi dinleyelim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Evet arkadaşlar, Ayetel Kürsi'yi dinledik hep beraber. Şimdi genel olarak Ayetel Kürsi ile ilgili bilgileri verelim. Ayetel Kürsi hakkında hepimizin birçok bildiği vardır. Her gün okuduğumuz, evden çıkarken, eve girerken, gece yatmadan önce, beş vakit farz namazlardan sonra okuduğumuz bir ayettir çocuklar. Ayetel Kürsi'ye genel olarak baktığımız zaman Allah Teala'nın eşsiz gücü ve kudretinden bahsettiği bir ayettir. Ve Allah Teala'nın kendisini tanıttığı bir ayettir. Mesela İhlas Suresinde de Allah Teala kendisini tanıtır, birliğine ve tekliğine, hiçbir şeye muhtaç olmadığına vurgu yapar. Aynı Ayetel Kürsi de biraz daha İhlas Suresinin açılımı ve devamı gibi Allah Teala'nın kendisini e, tanıttığı, kendisi hakkında bilgiler verdiği e, bir ayettir. E, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi olan, ikinci suresi olan Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Yani dokuz cümleden oluşsa da arkadaşlar nihayetinde yani dokuz sıralı bağlı cümle olarak düşünebiliriz. E, virgüllü virgüllü ve nihayetinde bir ayettir Ayetel Kürsi. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Biraz önce e, okunuşunu dinlemiştik. E, şimdi bununla beraber Ayetel Kürsi'nin anlamına bakalım arkadaşlar. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur diyor burada birinci cümlesinde. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Burada birinci cümlede arkadaşlar Allah-u Teala'nın bir ve tekliğini vurguluyor. Yani Allah-u Teala'nın bir ve tekliğini vurgularken de aslında burada tevhid inancını vurguluyor. Yani biz şunu söyleyebiliriz. Şu cümlede Allah tevhid inancı vardır diyebiliriz ve Allah-u Teala'nın vahdaniyet yani bir ve tek olduğunu ifade eden vahdaniyet sıfatı vardır. O daima diridir. Hay, el hayyul kayyum diyoruz değil mi? Hay, canlı ve diri, yani hayat sahibi olması, hayat veren olması, hayatta tutan anlamına geliyor. Bütün varlığın idaresini yürüten kayyumdur diyoruz. Hani kaymakamdan aklımızda tutmak için biz böyle hani hatırlarsanız şifreler koymuştuk. Kaymakam ne yapardı çocuklar? Bir yere çekip çevirir, düzene sokar, idare eder, yönetirdi değil mi? Oradan aklımıza gelsin. Hani bir yere mesela işte yönetici olmadığı zaman kayyum atanırdı. Neden atanırdı? Oranın idaresini devralsın diye. İşte kayyum da buradan bağlantı kurarak aklımızda kuralım diye, tutalım diye söylüyorum. Bütün varlığın, bütün kainatın idaresini yürüten kayyumdur. Aslında yine burada e, kadere e, bir uzantı var diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Üçüncü cümlede diyor ki onun ne uyku tutar ne uyuklama tutar diyor değil mi? Uyku ve uyuklama ancak bizler gibi aciz varlıklar için, var olmak için bir başka varlığa ihtiyaç duyan bizler gibi varlıklar için gerekli olan bir şeydir. Burada ise Allah-u Teala diyor ki beni ne uyku tutar ne uyuklama. Yani hani Allah-u Teala işte evreni altı günde yarattı, bir gün dinlendi veya işte cumartesi günü Allah-u Teala dinlendi, pazar günü dinlendi gibi ifadeler aslında ne kadar yersiz. Biz bunu görüyoruz ki Allah-u Teala yorulan bir varlık olmadığı için onun herhangi bir dinlenmeye de ihtiyacı yoktur.
Onun göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Gök ve yer arasında ne varsa, yani bütün kainat, bütün alem o düzene soktuğu için, o programladığı için, o yarattığı için doğal olarak hepsi Allahu Teala'ya aittir. Burada Allahu Teala'nın El-Melik ismi şerifini, yani her şeyin sahibi El-Malik ismi şerifini görebiliyoruz. Onun huzurun izni olmadan huzurunda başkalarına şefaat etmek kimin haddine veya onun izni olmadan kim şefaat edebilir ki anlamına e, geliyor bu ayet-i kerimenin bu bölümü. Şuradan bunu anlamamız lazım. Şefaat yetkisi Allah'ın izin verdiği kişilerdedir. Yani bizler hemen aklımıza sadece sanki peygamberler şefaat eder gibi geliyor. Ee, burada şunu diyor, peygamberler de dahil Allah'ın izini olmadıkça hiçbir şekilde şefaat edemezler. Şefaati de Allah isterse bütün kulları yapabilir anlamında, ancak onun izin vermesi gerekiyor. Allah insanların yaptıklarını ve yapacaklarını, yani öncesi ve sonrası, gizli tuttuklarını, açığa vurduklarını da bilir. O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Burada Allah-u Teala'nın neyi var? İlim sıfatıyla alakalı. Allah-u Teala'nın her şeyi önceden bilmesi, bilmesine kader demiş miydik biz? Ve onun ilim sıfatıyla alakalı mıdır demiştik. Evet öyleydi. O zaman biz burada da ilim sıfatını görüyoruz ve kadere bağlıyoruz. İnsanlar ise Allah'ın dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Yani ben gelecekle ilgili şunu e, söyleyebilirim, işte şunlar olacak, kehanetlerde bulunmalar, fal bakmalar, e, ruh çağırmalar, yani bütün bu saydığımız batıl inançlar, bunların hiçbirinin olamayacağını, çünkü Allah'ın bildirmesinden başka insanların veya bütün canlıların hiçbir şey bilemeyeceğini bizlere burada ifade ediyor. Allah'ın sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Burada kürsi kelimesi Allah'ın gücü ve kudreti olarak ifade, ifade ediliyor. Hatırlamışken, e, yeri gelmişken söyleyelim. Ayetel Kürsi'nin içerisinde şu cümlede kürsi kelimesi geçtiği için bu ismi almıştır. Kürsi de Allah'ın gücü ve kudretini ifade eden bir kavramdır. Yani Allah'ın isim ve sıfatı değildir. Sadece Allah'ın gücünü ifade eden bir kavramdır. Onun kürsüsünün, yani gücünün gökleri ve yeri bütün alemi içine aldığını ifade ediyor. Diyor ki onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Bir önceki cümlemizde demiştik ki onu ne uyku tutar ne uyuklama. Ki bu da aslında yine onun gibi. Çünkü o aciz bir varlık değildir. Var olmak için bir başka varlığa ihtiyacı yoktur. Bundan dolayı da hiçbir şey yapmak ona zaten ağır gelmez. Gerçekten e, yüce ve büyük olan yalnızca Allah'tır. Ve huvel aliyyül azim diyor sonunda. Ali, yüce, azim ise büyük ifadelerinde, e, büyük e, şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi genel olarak baktığımız zaman Ayet-el Kürsi Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayetidir. dokuz e, sıralı bağlı cümleden oluşur bir ayettir. E, ve içerisinde Allah-u Teala'nın kendisini, e, isimlerini ve sıfatlarını saydığı, kendisini tanıttığı bir ayettir. E, Allah-u Teala'nın isimlerinden gene tevhid inancı vardı, vahdaniye sıfatı, e, Hay ismi vardı, Kayyum ismi şerifi vardı, e, El Malik ismi şerifi vardı. E, şefaat kavramına dikkat ediyorduk. Burada size soru gelebilir, şefaati kim yapabilir diye. Allah'ın izin verdiği herkes şefaat edebilir çocuklar. Allah insanların yaptıklarını, yapacaklarını, her şeyi bilir demiştik. Buradan kadere bağlantı yapmıştık ve ilim sıfatı var demiştik. İnsanlar ise Allah'ın dilediği kadarından başka hiçbir şey bilmez. Gaybı sadece Allah var diye, Allah bilebilir diye özetleyebiliriz. Kürsi, kudret, güç anlamına gelir, onu söylemiştik. Ve yine e, Ali ve Azim isimleri geçer, yüce ve büyük anlamında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ayet-el Kürsi ile anlatacaklarımız da bu kadar. Bir, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.